Sultanım? Olacakları düşündükçe o kadar korktum ki.
Bazı şeyleri bilmemek bilmekten daha hayırlıdır Gülfem. Senin bu hadiseden yara almanı istemedim.
Bu nasıl bir oyun sultanım? Sadece Hürrem'i değil, hepimizi öldürmekten beter ettiniz.
İstediğimi almak için bunu yapmaya mecburdum. Fakat Hürrem sandığımdan daha güçlü durdu.
Size söyledim sultanım. Hürrem Sultan her şeyi yapar. Ama hünkârımız sağken ona bağlıdır. Asla ihanet etmez.
Asla diye bir şey yoktur. Herkes her şeyi yapabilir. Yeter ki şartlar uygun olsun. Sen git artık. Afife Hatun neredeyse gelir.
Birçok şey konuştu, anlattı.